Herkesin askerlik anıları var. Herkes askere gider ama Temel'in gidişi bambaşkadır. Tabii ki Karadeniz insanının kafası çalışır her yerde. Askerde de olduğu gibi Temel'e askere mektup yazar. Fadime diyor ki, Temel sen askere gittin, bizim tarla kazılacak, ben ne edeceğim? Tabii ki Temel hemen mektuba cevap veriyor. Diyor Fadime sakın o tarlaya bir kazma vurayım deme. Bütün yaptığım kaçak silahları oraya gömmüşüm, mahvedersin. E komutan tabii mektubu alıyor, asker mektubunu alıyor ya. Onu okuyor, ondan sonra diyor ki Temel seni ben mahvettim. Bir manga dolusu asker Temel'in köyüne tarlayı alt üst etti. Askerle geldi, silah milah yok. Temel arkadan mektup yazıyor. Fadime nasıl tarla güzel kazıldı mı diye askere tarlayı kazıldı. Evet, askerde bazen zaman da tabii maceraları var. Askerde bir gün komutan emir veriyor. Diyor ki düşman cesedi getirene on dolar veriliyor. Motivasyon yapmak için herkes cephede birer düşman cesedi getiriyor. Temel bir hafta yok. Komutan şaşırıyor. Bir hafta sonra bir de bakıyor ki Temel bir vagon dolusu cesetle geldi. Seni alnından öpüyorum Temel. Aslanım çok güzel savaştın, düşman cesedi getirdin ama Türkiye'nin ekonomisi de bellidir. Gel bu cesetleri bize sekiz dolardan ver. Diyor komutanım hayatta olmaz. Niye? Ben zaten sekize ben aldım onları. Asker de komutan Temel'i çağırdı. Diyor ki oğlum söyle bakayım İslam'ın şartı kaçtır? Diyor komutanım kırk. Komutan bastı odaya. <laughs> Ağzı burnu kana boşanıyor. Çıktı dışarı. Dursun diyor oğlum ne oldu sana? Diyor komutan sordu bana İslam'ın şartı kaçtı? kırk dedim, bastı odaya. Oğlum sen manyak mısın? Git komutanın elini öp. De ki komutanım özür dilerim, İslam'ın şartı beştir. <laughs> Temel diyeyim sen manyak mısın oğlum? Adam kırkı kabul etmiyor. Beşi nasıl kabul etsin? Şimdi askerde Temel'in babası gelmiş Dursun'a değil ki komutan. Temel'e çaktırmadan babasının vefat ettiğini anlattı. Diyor o benim işimdi zaten. Temel'i çağırıyor. La Temel söyle bakayım sen anan var mı diye. Olmaz oğlum var diye. Dayın var mıydı diye. Var. Emicen var mıydı? Var. Teyzen var mıydı? Var. E peki diye senin diye kardeşlerin var mıydı diye. Lan manyak mısın? Ne biçim soru soruyorsun? Tabii var diye. Peki söyle bakayım diye baban var mıydı? Diye. O da var tabii. Nah var diye eldi. Temel Dursun tatbikat yapayla. Askeri tatbikat paraşütle atacaklar. Komutan diyor ki birinci pimi çekersiniz paraşütünüz açılır. Olmasa ikinci pimi çekersiniz. Açılmasa üçüncü pim. Çektiniz mi emniyet pimi, onu açarsınız paraşüt aşağıda jip bekliyor sizi, binip karargaha gidersiniz. Temel Dursun atladı.
Temel birinci düğmeye bastı, paraşüt açılmadı. İkinciye bastı, açılmadı. Üçüncü emniyete bastı, gene açılmadı. La Temel dedi, abu komutanın hiçbir dediği tutmadı. Ya aşağıda jip de yuğusa mahvolduk. Komutan Temel'e soruyor, Temel diyor, düşman askeri sağdan geldi mi ne yaparsın? Vururum onu komutanım diyor. Ön taraftan geldi mi vururum onu komutanım. Arkadan geldi mi ne edersin? Vururum onu komutanım. Yukarıdan aşağı geldi vururum komutanım. Sol taraftan geldi. Temel sinirlendi diyor, komutanım bu memleketin tek askeri ben miyim? Rusya, tabi bilirsin Rusya e, eskiden Rus savaşları olmuştur. O oflular toplandı kuş tüfeğiyle Rusya'ya doğru ateş yapaylı. Geldi bir hacının bir tanesi dedi ki oğlum ne yaparsınız? Dedi ki hacı Rusya'yla savaş ediyor. Ulan kuş tüfeğiyle Rusya'yla koskoca Rus devleti nasıl savaş yaparsınız? E hacı ne edecek? Gel çekilin kenara benim işim. Bir gürgen ağacı kesin kesti. İçini oyun oydu. Barut saçma doldurun kafaya bir demir. Ya Allah bismillah Rusya'ya doğru bir ateş infilak etti. Yüz ofli şehit. O akıllı veren hacı değil ki burada yüz ölü varsa Rusya'nın anasını.